Merhaba arkadaşlar. Sonunda farklı bir arka planım var. Ve yanımda Ecenur var.
Evet. Merve misafir, ben de Merve'nin kanalında misafir.
Artık evet, Ecenur'u konuk aldım. Onlara geldim baskına.
İlk konuğum benim. Özge'den sonra.
Evet. Çok önce. Bu arada yarın, gerçi bunu o gün atmayacağım. 27 Ağustos işte. YouTube'a başlamamın birinci yıl dönümü.
Wow.
Ya pasta yapacağız bir şey artık ama YouTube'da birinci yılım diye.
Pasta. Pasta keselim. 100 abone de oldun zaten.
Onu da yapmadım, <laughs> yalan oldu. Neyse, bugün köyde son günüm. İnsanları son görüşüm.
Evet, bu kadar kalabalık.
Çünkü Ankara'ya gidiyorum ve büyük ihtimal kimseyle artık uzun bir süre görüşemeyeceğiz. Yani kışın görüşürüz, görüşürsek.
Merve Bilkentli oldun, üzülme yani buna.
Doğru, evet, Ankara güzeldir inşallah. O yüzden bugün köyde son günüm olduğu için böyle bir video çekeceğim. Böyle bölüm bölüm işte. Şimdi birazdan köy şenliklerine <laughs> gideceğiz. Köyün değişik adetlerine.
Düğün. Senin için de son düğün.
Evet, ben gidiyorum. Sonra akşam düğün var. Düğünden sonra after party var. Herkese soracağım.
Merve after deyince insanlar bir şey sanacak.
Çok güzel after görseniz disco böyle. Burada bir şey var, oda var.
Of, club, tıp tıs tıp tıs.
DJ falan geliyor. <laughs> Köyü ben abartayım değil mi? İnsanlar öyle hayal etsin. Öyle. Herkese diyeceğim bana son <laughs> sözlerin nelerdir, sanki ölüyorum.
Allah korusun.
Ama benim için güzel sözler söylerlerse ben de Ankara'da gidip izleyip ağlarım.
Yurt odasına yerleşirken artık.
Evet. <laughs> Arkadaşlar. Neyse, hoşça kalın. Birazdan videomuz devam edecek.
Görüşürüz.
Düğün girls.
Duymuyorlar Merve, bağır.
Düğün girls. Arkadaşlar bakın, yıllar sonra kimi gördük?
Çok şaşırtıcı biri var.
Bakın. Nasıl yani? Nasıl? Alperen, neler söylemek istersin?
Merhabalar.
Bağır. Alt yazı ekle Merve buraya.
Evet.
Her gece sarhoşum, derdimden böyle. Aşk yolunda berduşum, kaderim böyle.
<laughs> Keşkek. Keşkek.
Aramıza yeni birisi katıldı. Arkadaşlar makyajım nasıl? Seninki daha iyi ya. Profesyonel. Cin.
Bakan bir flash şey oluyor.
Ablamla etekli etekli olduk.
He.
Bakın Instax'la çekildik.
Ha.
Tut abla ışığı.
Işığı acı. Işığı acı.
Woo, çok güzel. Acaba Tarık'ı yerken çeksem gözükür mü?
Söyledim ya, sen söyledin ya.
Hayır.
Al şundan ye.
Açayı.
Ha bu çatal mı lan?
Açayı oynamazmış.
Burada da var.
Neden çekeyim şöyle kimse görmeden. Konuşursan alır tabii. Konuşabilirsin.
The next morning.
Senin doğası.
Şey olacak ama video editlerken aniden kalite.
<laughs> Yok.
Bu ne abi, tüm sivilcelerimi görüyorum. Evet, köyde son günümüzde tabii ki de Nail köfte.
Soğanlı yiyenler ve ben soğansız. Neyse artık.
Tamam Merve gidiyor, bir şey yapmayacak.
<laughs> Herkese başarılar.
Tamamen kurtuluyorsun.
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim.
Çok. Şöyle bir kameraya bak da yavaş çekim yapalım.
Şey böyle bak ve yavaşça dön.
Canım köyüm ya.
Of, bu çantanın da dili olsa konuşsa resmen.
Değil mi?
Gerisine sağlık.